Miran ne ara hazırlattın bunları?
Hoş geldiniz ağam.
Hoş bulduk Şevket. Konuştuğumuz gibi hazırlasınlar yemekleri, tamam mı? Haydi.
Buradan bakınca ne kadar sessiz görünüyor değil mi şehir? Kim bilir ne oluyor o evlerde? Kimin kahkahası yankılanıyor?
Mesela şu evde biri hep beklediğiyle kavuşmuştur. Sevdiği çay demlemiştir ona. Ayrı kaldıkları zamanlarda konuşamadıklarını sabaha kadar konuşacaklardır. Şehirler gün gelir aşklarıyla anılır derler ya. Belki senin şu an yaptığın gibi bir gün bizim de sevdamız uzakta bir yerde ışıklarımızı gören bir çiftin diline dolanır. Masamıza geçelim mi?
Hı hı. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Ne için?
Gönderdiğin kıyafetler için. Melike'yi çağırdığın, onu koruduğun için. Beni mutlu etmek için yaptığın bütün güzellikler için.
Ben yapmam gerekeni yapıyorum Reyyan. Senin bana eskisi gibi bakmanı istiyorum. Sana dokunduğumda irkilmemeni istiyorum. Yaşattığım her şeyi unutmanı istiyorum.
Haydi yiyelim, yemekler soğuyacak. Bakmasana Miran, yiyemiyorum. Ya bakma, haydi yemeğini ye.
Dans edelim mi?
Ne yapalım? Miran gülme, ben dans etmeyi bilmiyorum ki. Miran Allah aşkına.
İyi ne güzel işte. Ben de bütün ilklerini beraber yaşamak istiyorum. İlklerimiz hiç bitmesin.
Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile olmayacak düşlerin peşinde koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile, içimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Her şey seninle güzel, duyduğum bu ses bile, yalnız içtiğim su değil, aldığım nefes bile.
Gülme.
Her şey seninle güzel, bu yağmur, bu kar bile, yüzümdeki gözyaşının izleri.
Bana hep böyle sıkı sarıl ki aramıza hiçbir şey giremesin.
Beklenmedik bir anda
Her şey seninle daha güzel.
gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter
Daha anlamlı. İyi ki geldin Reyyan. İyi ki yeniden benim olmayı kabul ettin. Yarım bırakmadın beni. Bu gözlerindeki ilk heyecan sadece benim gözüme değsin istiyorum.
Şey duyduğum bu ses bile, yalnız içtiğim su değil, aldığım nefes bile. Her şey seninle güzel, bu yağmur, bu kar bile, yüzümdeki gözyaşının izleri. Onlar bile, onlar bile, Onlar bile, onlar bile.
Yıldızlar ne kadar yakın değil mi bu akşam? Dokunabilecekmişiz gibi.
Aynı senle ben gibi. Yakın ama bir o kadar da uzak.
Masaya geçelim mi?
Geçelim.
Hediyesi olmasın.
Peki.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.